Şu algıyı yaratmaya çalışıyorlar, uzun zamandır eleştiriyoruz. Neyi eleştiriyoruz? Ee, hedeflenen enflasyona göre zam yapma e, çalışanlara. Ya şimdi hedeflenen enflasyon dediğiniz şeye, ya şimdi bir şeyi hedefliyorsunuz. Ne zaman için hedefliyorsunuz? iki bin yirmi dört sonu için, yani Aralık ayı için. Ve şimdi de ama aynı e, bunu hedefleyen kişiler, ekonomi yönetiminin tepesindeki arkadaşlarımız diyorlar ki bakın Mayıs ayına kadar bu enflasyon yükselmeye devam edecek. Önümüzdeki beş ay altı ay yani yapılan zamlar biz iki bin yirmi dört Aralık'takine göre hedefleyeceğiz. Size zam yapacağız ama ilk beş altı ay kusura bakmayın. Zaten önemli olan o ilk beş altı ayda paramız kalmayacak. Hiçbir şey yetemeyecek. Orayı atlatırsam bak çok güzel güneş doğacak. Ben buna zaten inanmıyorum da yani kişisel olarak analizlerim orada zirve yapma ihtimalini dahi biraz şey görüyor. Ee, özellikle yerel seçimden sonra sert bir devalüasyon olasılığı da gündemde olacağı için e, para bulabilmek için, bulabilirsek yurt dışından o finansman için. Şimdi bütün bunları üst üste getirdiğimiz zaman bu senaryoların hiçbiri maalesef birbiriyle e, üst üste oturmuyor. Yani bu e, hedeflenen enflasyona gelen zam, yapılacak zam e, vatandaşa belki bir ay, iki ay e, bir e, mutluluk getirir, geçici. Ama o kadar hızlı onlar geri alınır ki sistemde. Dolayısıyla bu e, hedeflenen enflasyona göre yapılacak şey tatmin edici olmayacak. O, o açıdan çok anlamlı bulmuyorum. E, kısa vadeli bir şey olabilir ama yine de seçim öncesi zaten aşırı düşük tutulacağını da düşünmüyorum. Bu tartışmalarda e, bu yani hani yüzde otuzlara göre kırklara göre yapılmayacaktır. Evet. Muhtemelen biraz daha tatmin edici bir zamla e, karşı karşıya kalacağımızı düşünüyorum. Şu anda vatandaş yani bence yüzde kırk beşlere ellilere bile inanmıyor. Yani genel vatandaşın algısı bu yılda yüzde yüze yakın bir enflasyon olur algısı var. Bunu kırman lazım. Bunu kırmak için de çok daha fazlasını yapman lazım. Hep söylüyorum. Sadece tasarruf yaptığını göstereceksin. Bak her yayında bunu üstüne basa basa söylüyoruz. Devlet tasarruf yaptığını. Bakın diyecek ki enflasyonu kafasını ezmek istiyoruz. Başına vuruyoruz. Bakın biz de nasıl tasarruf yapıyoruz. Bakın ne kadar çok Alman arabamız vardı. Bu kadar sistemde devlet yöneticisi. Hepsinin altından aldık arabaları. Biz artık TOGG'a biniyoruz veya işte şeye biniyoruz. Bunları satıyoruz. Ve devlete biz de evet ufak belki miktar olarak rakamsal olarak çok büyük değil ama bu bir davranış örneğidir, göstergesidir. Ya bunun ne kadar zor bunu yapmak ya. Bu kadar zor bir şey mi bu? Ne var yani devletin yeri, ya illa devletin en üst düzey yetkilisi illa Alman arabası, en lüks Alman arabası binmek zorunda her bir yetkilisi. Yalnız devlet yetkilileri, üniversite rektörleri de dahil olmak üzere. Hepsi en üst düzey şey, en pahalı arabalara biniyor. Sermaye karşıtı olarak algılanmasın. Bu bir sembolik. Yani bir şey söylediğiniz zaman, vatandaştan bir şey talep ettiğiniz zaman siz de örnek bir davranışta bulunmanız lazım. Maalesef bu olmadığı için, bunu bu tip davranışları görmediğimiz için algıyı yaratırken biz size zam vermeyeceğiz. Merak etmeyin, enflasyon düşecek. E ne zaman düşecek?
iki bin yirmi dört sonunda Mayıs'tan sonra, Temmuz'dan sonra falan. E altı ay ne çekeceğim ben? beş altı ay. Sıkıntı var ki yani vergiyi illa veya parayı, sermayeyi durmadan geniş kitlelerden toplamaya çalışma gayreti ve bu dolaylı vergiler üzerinden sürekli bize e, vatandaşın geniş kitlelerine üstüne yüklenme gayreti işin ne kadar sıkıntılı olduğunu aslında gösteriyor. Çünkü hala sen demek ki bu enflasyonda kim kazandı? Bak, enflasyon sermaye transferi demektir. Çok dar bir kesime, nüfusun yani sadece yüzde biri, yüzde ikisine büyük bir sermaye transferi olur aslında. Vatandaş burada eğilirken zedeler, yani vatandaşın nüfusun yüzde doksanı diyelim, o yüzde bir ikisi çok sebeplenir ve bunlar da dikkat edersen şirket bilançolarında görüyorsunuz zaten.
Zedeler var.
Çünkü enflasyon onlar hızla adapte oluyorlar, fiyatlarını arttırıyorlar, kar marjlarını açıyorlar ve sen de alışverişe devam ediyorsun. Yani sen de üç tane ufak bir evin varsa, bir araban varsa, aa o değerlendi diye önce seviniyorsun, sonra da onun değerlenmesinin aslında diğer harcamaların arasında hiçbir anlamı olmadığını zamanla anlıyorsun. Hatta bu ev ve araba piyasasındaki sıkıntılar artarak devam edecek. O apayrı bir olgu. Ama iş işten geçti şimdi. Geniş kitlelerin elinde para kalmadı ki zaten. Hani düşen fiyattan ev alabilecekse. Düşen derken dolar bazında, altın bazında düşen evlerden ev fiyatları düşmeye de devam edecek ama alabilecek misin? Başından beri desteklediğim bir konu yani ikinci eve, üçüncü eve daha fazla vergi getirilmeli. Bırak krediye erişimi bırak. Vergi düzenlemesinde de bence en azından değerleme olarak ikinci, üçüncü, beşinci ev sayısı arttıkça artan bir vergi modeli olmalı ki ev arzını biraz daha makul seviyeye indir.
Yok vergi düzenlemesi falan.
Yani çünkü bir insanın kırk tane, elli tane, yüz tane evi var yani böyle olaylar var. E bu da almasın <laughs> demiyoruz da aldığı zaman bunun bu kadar yüksek bir yani arz sorunu olan bir piyasa var şu anda. Kira problemi var. Ya sulh cezadaki davaların niye yüzde yetmiş beşi sekseni kiracı davası üstüne yani? Niye bu oldu? Çünkü bu enflasyonun getirdiği e, en e, büyük sorunlardan bir tanesi barınma kriziydi. O barınma krizi de bütün bu ev konusunu, e, ilk ev alanı tabii ki getirsin ama şimdi senin az önce verdiğin rakamlarla ya bu mu aslında getirilen e, avantajlar? Yani birinci ev alana tam olarak e, net de bir, o da muhtemelen Mehmet Şimşek'ten dönüyor şu ana kadar.
Kredi verilecek. Oturun sevinin.
Yani birinci ev alanlara daha fazla teşvikli bir şeyler gelmesi lazım.
Ya ki ya
Asgari ücretle geçinen <laughs> iki tane bir evde iki birey olsa, e, hadi asgari ücret on yedi bin lira on sekiz bin lira olsun. İşte ilk ev alanlara bir yüz bin kişiye şöyle bir e, program filan. Onu ben takip ettim. E, o programda galiba iki bin en son takip ettiğim program sonuna doğru iki bin altı yüz kişi filan alabilmişti. Yani o kadar hani bir şeyler çıkarılıyor, pazarlanıyor. Bayağı böyle dört saatlik falan bir basın toplantısıyla tanıtmıştı e, önceki bakan. Şimdi orada aa, ne kadar avantaj dedim. Hatta ben de e, kanal yayınlarımda falan lütfen gidin başvurun bakın çok avantajlı dedim. İnsanlar bana yazdı. Tamam Devrim Bey, Başvurduk ama yani biz alamıyoruz ki, kimse alamıyor.
Kimse alamadı, çok az.
Dolayısıyla öyle şartlar getiriyorlar ki zaten bir şey çıkardıkları zaman.
Ya şöyle bir şey
Faiz, sen enflasyonun iki bin yirmi dörtte ne olacağına inanarak şimdi bu evet rakam çok e, yüksek duruyor değil mi? Ama bir yıl sonra bak geçen şu son üç yıllık tecrübemiz, enflasyonla tecrübemiz, enflasyon düşecekse bu sorun olmaya devam edecek. Senin söylediğin gibi altmış bin büyük kalacak. Enflasyon düşmezse ki vatandaşın algısı o. Ya ne fark eder? Bu yıl bir yıl kendimizi sıkalım. Bir yıl sonra altmış bin otuz bin gibi olacak. İki yıl sonra on beş bin gibi olacak mantığında oluyor. Dolayısıyla ben bir iki yıl halledebilirsem bu işi, işin içinden çıkarım diyor. Ama devlet de diyor ki hayır hayır merak etme enflasyon düşecek. Şimdi sen buna iknaysan bunu zor ödersin. Ama ikna olmayıp vatandaş gibi düşünürsen ya ben buna bir yıl sıkayım alayım. Ondan sonra ben şu anda bana danışmanlık verdiğim şirketlere insanlar diyor ki bir kredi çıktı Devrim Hocam alalım mı? Yüzde kırk sekizle falan diyor. Alın diyorum. Bak şimdi yüksek bir rakam değil mi? Bundan biz yüzde onlardan, on beşlerden, yirmilerden konuşurken şimdi kırklardan, ellilerden konuşuyoruz. Kredi alın diyorum. Niye? Çünkü ben iki bin yirmi dörtte yüzde ellilik bir kredinin dahi ucuz kalacağını düşünüyorum. Alamayacaksın yani. Şimdi al, daha sonra alıyorum ona altına, dövize şeye yatırım yap, işine demiyorum henüz. Ee, iki bin yirmi dörtte mutlaka kazançlı çıkacaksın. iki bin yirmi e, biliyorsun böyle pandemiyle bu önce ev piyasası böyle her şey bir çakıldı. Sonra orada alanlar o kadar kazandı ki iki bin yirmide pandemi sırasında ev alanlar evin değeri on katına falan çıktı şu anda ortalama ya bu söylediğim. Hani çok acayip değil yani. Ortalama on katı. Tabii enflasyon da vardı. O enflasyon bazında çok acayip görünmeyebilir ama yine öyle de böyle on katına falan çıktı. Şimdi o sırada ev alanlara baktığın zaman bunun böyle bir trendle devam edeceği algısı vardı ya.
İşte maaşlı çalışan.
İşte son beş ayda, dört beş ayda bu artan faizlerle yavaş yavaş kırılmaya başladı. Çünkü alabilecek olan aldı, alabilecek yani biz sürekli ne yaptık? Bu yabancılar satışlarda yüzde sekiz on pay olmasına rağmen yabancılar üstünden bir diyalog. Çünkü fiyatı yukarı çekti. İnşaat maliyetlerinin yanlış hatırlamıyorsam yıllık artışı son verilerle yüzde altmış sekiz filandı. Şimdi bir tarafa bakıyoruz yani ev fiyatları T L bazında artmıyor ama maliyet artıyor. Dolayısıyla ev sayısı yani inşaatın devam etme, o yatırıma yapmayan, o inşaat yatırımını yapıp inşaat yapıp insanların daha fazla eve ulaşımını sağlama bölümünde de bir sıkıntı var. Maliyet artıyor, alıcı yok, kredi yok çünkü alamıyor. Şimdi bütün bu rakamları özellikle yani bu verdiği rakam çok önemli. Çünkü yani kredi kapandığı anda geçen ayki veri yanlış hatırlamıyorsam satılan evlerin sadece yüzde beşi ne kadar düştü kredili oran. Biz nerelerden nerelere geldik. Dolayısıyla sadece nakdi olanlara hitap ediyor hala bütün bu konular. Bir şekilde eğer bu şeyi atlatabilirsen şu oran bile bence hala düşük. Bu bak önceki bu düşük faiz politikasının her şeyi ayrı bir eleştirilebilir ama en kötüsü bu. Davranışları bozduğu için insanları ucuz krediye teşvik etti ya ve ucuz krediye aksesi yani erişimi olan çok işte Politikaya yakın isimler tabii çok büyük paralarla kredi aldı ama vatandaş da ufak tefek o bu derken kredi kartı şu bu derken enflasyonun çok altında faizlerle aldığı için bu bir alışkanlık haline geldi. Şimdi Merkez Bankası Başkanı ne diyor? O alışkanlığı kırmaya çalışıyoruz diyor. E ben de diyorum ki o alışkanlığı o kadar yanlış edindirdiniz ki şimdi böyle sadece faiz arttırarak kıramazsınız. Davranışsal olarak da görüntü vermeniz lazım. Onun için ısrarla her yayında tasarruf üstünden duruyoruz. Çünkü e, yani harcama devam ettiği sürece e, ekonomi ancak öyle döner. Kapitalist ekonomik model e, tüketici kredisiyle, krediye erişimle kredi arttıkça büyür. Eğer büyümeden de feragat etmeden biz enflasyonu düşüreceğiz gibi söylemleri duyuyoruz. Onlar pek mümkün değil. Onu da araya not olarak sıkıştıralım. Genelde bu işlerde bir başlangıç noktası vardır. Bir şeyler başlar sonradan yapılmamaya başlar ama burada bütün bu konuştuğumuz konularda ana sebebi kaçırıyoruz yine. Deniz'in az önce insanların açgözlülük dedi ya. İnsanların biraz evet e, üçüncü dünya ülkelerinde gelişmekte olan ülkelerde yani param burada durursa eriyor. Sana da bu Ponzi'yi kuran adam diyor ki ya bak diyor paran eriyor, sen ne alsan kazanamıyorsun. Bak diyor orada dolandırıcılar var bu. Ya diyor bak gel buraya yatır, burası çok avantajlı diyor. Şimdi sen bir yatırıyorsun, para da üzerinden de iyi bir getiri bir kere alırsan aa bu çok iyi demeye başlıyorsun. Yani bu onun için yine maalesef yanlış ekonomi politikalarının bunda katkısı, sadece bu demiyorum ama katkısı çok. İnsan davranışlarını bozuyor, sen korkmaya başlıyorsun. Normal gariban bir mevduat müşterisiydin eskiden. Ya Türkiye'de ciddi anlamda bir mevduat müşterisi vardı ya. İnsan mevduata yatırırdı parasını, onunla aylık o mevduatta getirir.
Maaşına ek olurdu.
Yıllar ama insanlara dediler ki aman sakın mevduata yatırırsan paran erir. Niye? E biz yüzde sekiz buçuğa indirdik politika faizi. Senin alacağın en fazla faiz yüzde on iki on beş. Yani enflasyon aylık yüzde on gördük ya bu ülkede.
Evet.
Aylık. Adama yıllık yüzde on beş veriyordun mevduat. Adama diyorsun ki mevduattan çık. Ne alayım? K K M yap. Yok olmadı mutlaka harca, ev al, araba al. Abi yani burada yanlış teşvikler sonunda dedin ki ben araba ev almaya yetmiyor param veya var araban evin, ona gidip dönüyorsun. Bu tip ponzilere şeylere düşüyorsun. Yani düşme ihtimalini arttırıyor. Tekrar dönüp dolaşıp aynı noktaya geliyoruz. Davranışlarını bozuyor bu tip e, enflasyonist davranışa e, kayma işi. Yani sadece açgözlülük arkasındaki sebep biraz maalesef e, yanlış para politikasının ve ekonomi politikasının bir sonucu. Şimdi kripto para endüstrisi e, yani benim uzun vadede çok beğendiğim, sevdiğim bir yer almasına rağmen maalesef bu denetim mekanizmasındaki sorunlar e, gün geçtikçe ortaya çıkıyor. Şimdi bu Tether operasyon dün biliyorsun daha da büyük, Binance'in C E O'suna dört buçuk milyar dolarlık falan bir ceza ve görevden ayrılma.
İkisi bir araya geldi.
Dünyanın en büyük borsası Binance. Şimdi Binance dünyanın en büyük borsasının Amerika'da dediler ki yeter. Yani burada seni kesiyoruz yani olayı. Şimdi bu Binance nereden büyüdü? Normalde Hong Kong bazlı bir şirket.
Ve Çin biliyorsun bu ilk e, kripto paralar Çin'den büyük şeylerle başlamışlar. Çünkü orada ucuzdu yatırım yapmak filan, e, o kripto parayı üretmek için e, sistemi kurmak. Daha sonra Çin bunları yasaklayıp sistemi için Amerika buna sahip çıkmıştı ve Amerika hamisi haline gelmişti. Ve Amerika'da hoşuna gitmişti. Hatırlarsan iki bin yirmi yirmi bir sırasında Bitcoin iki bin beş yüz üç bin dolarlardan altmış, altmış dokuz bin dolara kadar yükselmişti ve bütün altcoin'ler filan derken herkes bir anda coin mania dediğimiz, coin çılgınlığı dediğimiz, herkes coin alıp satmaya başladı. Türkiye'de bunun başı çeken ülkelerden biri oldu. Şimdi Binance'in dün geçen ceza çok önemli. Çünkü bu artık Amerika bu işi uzun zamandır hamisi olan ülke. Önce kendi ülkesinin en büyük borsası F T X geçen yıl battı biliyorsun. Şu anda şey hapiste. Onun da C E O'su ve sahibi. Şimdi oradaki en büyük diğer oyuncu, dünyanın en büyük oyuncusunu da cezalandırıyor ve C E O'luktan indiriyor. Şimdi bu uzun vadede bunlar iyi gelişmeler. Çünkü uzun vadede diyoruz ki şimdi bütün bu işler kara para için kullanılabilir, şu için hiçbir denetimi yok.
Kurtuluyor.
Bazı ülkelerde hiç yok. Bizim ülkede bayağı aslında iyi takip ediyor MASAK tarafından büyük rakamlar özellikle. Önemli olan bu sistemin bir denetim mekanizmasının hala olmaması. Yani bu kara para trafiği bir tarafa. E şimdi hatırlarsan ben daha önceki yayınlarda da bu bütün e, Polat şey mevzunda da ya bu bütün bu kara para trafiğinin genel olarak Tether kriptolar üzerinden olduğunu anlatıyoruz. Bunu denetlemek onun için bir noktaya kadar geliyorsun, orada tıkanabiliyorsun.
Orada tıkanıyorsun.
Çünkü takibi mümkün olmayan bir noktaya gelebiliyor. Aslında çok iyi takip ediliyor sistem. Ama sistemi kim takip ediyor? Mesela Binance'in sahibi onu çok iyi görebiliyor. Ama Binance nedir yani? Şimdi kim denetliyor? Orası bir banka değil sonuçta. Banka gibi çalışıyorsun veya bir borsa aracı kurumu. Bizdeki yine onun için büyük borsalar masa raporluyorlar, iyi takip. Ama hala dünyada bu konuda net regülasyonlar olmadığı için zaten sistem regülasyondan kaçmak için kurulmuş bir sistem olduğu için geneli.
Yani birkaç şirket çok iyi çalışıyor.
E burada nereye kadar? Şimdi Türkiye e, bunun üzerine bir çalışma var. Dönem dönem benim de danışmanlığımı aldıkları oldu. Çok regülasyon getirirsen buradan para kaçacak bu sefer. Çünkü bu dünyanın her yerinde olan bir sistem. Buradan gitmesini de istemiyoruz. Ama şuradan ne çıkaracağız? E, bu kripto para endüstrisi e, regülasyonlar dünyada uygulamalar, yasal e, şeyler, denetimler artacak ve gelecek. Şimdi dün o açıdan birazcık negatif bir hava oldu kripto para endüstrisinde.
Yani işbirliği isteyecekler.
Dediğim gibi uzun vadede iyi bu gelişme, iyi gelişmeler bunlar. Ama kısa vadede bir negatif etki, biraz daha Binance'dan biraz daha bir likidasyon çıkışı, likidite çıkışı filan görebiliriz.
Etkisi oluyor. Yani büyük bir etki değil ama oldu.
Bir miktar oldu.
Evet.
Bitcoin'de mesela benim takip ettiğim teknik olarak otuz altı bin beş yüz dolar seviyesi var. Tam oradayız şu anda. Onun aşağısında kaldığı sürece sıkıntılı.
Evet.
Eğer buraların aşağısında kalırsa bir, bir süre daha bu satış baskısının devamı mümkün olabilir. Ethereum'da en büyük yine altcoin iki bin dolar orada takip ediyorum. O da şu an itibariyle bin dokuz yüz doksan bir dolar civarında seyrediyor.
Evet.
O açıdan hani kripto para endüstrisi Türkiye'de çok ilgi çekiyor. Özellikle son birkaç haftada e, altcoin'lere de yansıyan böyle yüzde yüzlere, yüzde yüz ellilere yansıyan bir hareketler olmaya başlamıştı ki bu haber geldi. E, ben e, Şimdi kurumsal büyük yatırımcı Amerika'da bu sektöre yatırım yapacak. Yani başvurular yapıyorlar. E T F'ler, fonlar kurmak için. O açıdan onlar girmeden önce bir temizlik operasyonu olarak görüyorum bütün bu operasyonu. Onların büyük yatırımlarıyla fiyat uçmadan önce, onun için bu temizlik biraz daha devam edebilir. Ve S E C de beklendiği gibi Amerikan S P K'sı, düzenleyici kurum, şey, e, bu şeyleri biraz daha geciktirebilir. Yani düşünülenden daha uzun sürebilir e, bu şeylerin onayları. İlkbahara kadar bu işler biraz daha devam edebilir. Onu da şey not olarak düşelim. kırka kadar e, artışı biliyorsun dört beş aydır dile getiriyordum. Kademe kademe. Önce beş puan, beşer beşer. Daha sonra da iki buçukar. kırkla yılı kapadık varsayıyoruz. Böyle olursa. Beklentiler doğrusu ki Merkez Bankası bir süredir e, önce o bir sert faiz artırımından beri beklenti doğrultusunda davranışa geçti. Şimdi kırktan sonra yerel seçim var, varsayımı, şu bu bütün hepsini üst üste getirdiğimiz zaman bir de şu faizin etkisini görmek isteyecek. Ne kadar sıkılaştı gerçekten piyasa diye. E, hala piyasadan likidite çekmeye çalışıyor öbür taraftan. Yani piyasayı da sıkılaştırmaya çalışıyor. Yani sadece faizi arttırmak değil, miktarı da e, piyasadaki likiditeyi de geri alarak e, piyasayı sıkı hale getirmeye çalışıyor ki e, gerçekten de biraz sıkılaşmaya başladı. Benim takibim, e, konuşmalarım, e, piyasa son bir iki aydır özellikle bayağı sıkışmaya başladı. Şimdi iki bin yirmi dördün ilk üç ayında muhtemeldir ki faiz artırımlarına ara verecek Merkez Bankası ve bir duracak. O seçimi geçecek. Sonra da az önce Deniz'in de dile getirdiği, benim de sürekli söylediğim o Nisan ayı çok enteresan bir ay olabilir. iki bin yirmi dört eğer oraya kadar sorunsuz gittiyse, yani daha derin bir sorun çıkmadan, sorunsuz bence gidemez de derin büyük bir sorun çıkmadan gittiysek orada büyük bir nakit girişi yaratabilmek için yurt dışından bir devalüasyon yapılacak. Daha yüksek bir kura gidilecek. O da faizleri önce bir yüksek kur, daha sonra daha yüksek bir faize gidilecek ve muhtemelen bunların hepsi iki bin yirmi dört içerisinde, yani faizler geri gelmesini beklememek lazım. Tam tersine daha da yükselme ihtimalini değerlendirmek lazım. Eğer enflasyonla gerçek bir mücadele verilecekse. Hindistan'da bak gümüşe kaydı bu iş. Hindistan'da da bu altın biliyorsun en büyük tutku. Hindistan halkı Türk halkında daha da büyük altın tutkusu tutkunudur. Ee, bir süredir altına erişim o kadar zorlaşmaya başlayınca ki ben hala altının ve gümüşün çok daha yukarı gitmesini beklediğim için önümüzdeki dönemde. E, şimdi yavaş yavaş düğünlerde falan gümüş vermeye başladılar. Onun için gümüş ithalatı patladı. Evet, oradaki sıkıntı artarak devam edecek. Bu esnada e, yani herhangi bir düzelme olur mu diye beklenti içerisindeyiz. Sürekli biz de dönüşüp dönüp dolaşıp aynı konulara geliyoruz. Vatan, ekonomi yönetimi ne diyor? Biraz daha sıkın dişinizi. Enflasyonu işte iki bin yirmi dördün sonuna doğru düşürmeye başlayacağız. İkinci yarıda düşecek. Yurt dışından finansman geldi gelecek, şu olacak. Ee, ya ben de ısrarla bu sektörde otuz ikinci yılında olan birisi olarak diyorum ki yurt dışına bu yaptığınız hamleler doğrudur. Şu ana kadar yaptığınız ekonomide e, yabancı yatırımcı açısından. Fakat güzel rapor yazmaktan ileri gidilmiyor. Bak sürekli iyi rapor yazıyorlar.
Yani şu ana kadar son dönemde ben son beş ayda Türkiye ile ilgili negatif rapor yazan bir yabancı şey görmedim. Ne kadar güzel değil mi? Ama bir kuruş da, <laughs> bir dolar da, bir euro da içeri giriş görmedim. Şimdi ya bu kadar raporu niye yazıyorsunuz kardeşim? Yazın raporu, yatırın o zaman. Hayır, raporu yazıyorlar şu anda ama yatırım için izlemeye devam ediyoruz. Güzel gelişmeler falan diyorlar. Demek ki bu yapılanlar geçmiş hataları bu kadar hızla kapatamayacak. E biz de ne kadar e, sabredebiliriz bu noktada? Onun için bu sabır meselesi siyasette zordur. E, yani hem popülist olacaksın yerel seçime giderken hem de e, yapısal bir şeyler yaptığını anlatacaksın. Yani ben pek yapısal bir şey görmüyorum da en azından e, rasyonel politika görüyorum. Ama o rasyonel politika ile ilgili de hala ciddi sorunlar var. E, bir defa borçlanma maliyetleriyle ilgili ülkenin e, yüksek borçlanma maliyetleri var. Mesela övülülen bir on yıllık ihale oldu geçen hafta, iki hafta önce, yani burada anlatmıştım. E, yüksek faizlerle borçlanıyoruz. Madem düşecek enflasyon, niye yüzde otuzlarla biz e, on yıllık borçlanıyoruz yani düşecekse? İşte o zaman düşmeme ihtimali sen zaten faizi yukarı çekerek zaten onu da ertelemiş oluyorsun. Yani burada faiz enflasyon döngüsünde e, ister istemez faizin enflasyona katkı yapması sonucunu da doğuruyorsun. Bu sefer bütün konuştuğulan ortodoks politikanın ters işlemesi gibi böyle tuhaf e, mekanizmada çalışıyor. Yani şimdi çok karışık gibi anlatıyorum belki ama şey, vatandaşın cebine bakan tarafı enflasyonla ilgili yapılan hamlelere maalesef şimdilik ben e, kısa vadede okey, güzel, iyi, hoş ama çözümlere yönelik halini tam göremiyorum. E, biraz daha e, aktif hale gelmeleri lazım. Dünyada çok büyük bir e, enflasyon dalgasının içinden geçtik.
Niye her şeyin bedelini ben ödüyorum?
Türkiye bunun en kötü örneklerinden biri oldu maalesef. Yani işte Zimbabwe var, bir Venezuela var filan biliyorsun. Yani bizim kapıştığımız ülkeler.
Arjantin'de var.
E, Arjantin var bir de. Şimdi Arjantin de havluyu attı e, şimdi. Şimdi Arjantin dikkatle takip edecek ama evet yani şimdi Türkiye'de birçok şey e, gündemin dışına taşınıyor. Bu tip sorunlar çok daha büyük e, gündem olmaya başlayacak. Ya gerçekten bu yerel seçim e, bir milat gibi olacak gibi korkuyorum. E, birçok negatif haber içinde ve birçok negatif hamle içinde. Hani şöyle bir dört buçuk ay daha burayı idare etmeye bir gayreti var e, bütün e, yönetim tarafında. E, muhalefetin bunu aslında çok iyi kullanması lazım. Kendi gündemlerinden uzaklaşıp bunu sürekli tartışmaları lazım. E, buradan yaşanan sorunları vatandaşı daha çok sokakta dinleseler aslında e, ne tartışılması, ne konuşulması gerektiğini daha e, emin olabilirler.
Yok.